Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ufak bir mucize dileği açılışı yapacağız. Bu yeni hero'yu çıkarmak için bir açılım deneyeceğim. Biliyorsunuz bir ay sonra yeni festival geliyor. Yeni festivalde her zaman mucize dileği ekleniyor. Ama Piti'ye daha üç var. Bunu seçtim. Gelirse grubu için iyi, bir de haftalık boss takımında da damage bayağı yükseltiyor. Gelmezse de Ronay ve Adeline gelirse sevinirim. ellilik gelirse X beş olur. Ufak bir açılım yapacağım. Sonra e, O'Gradies'i sıfırladım. Sizlere onu göstereceğim. Yeni gelen Hero'da şu özellik derin iç kanaması hasarı falan bayağı damage arttırıyor. Hatta haftalık boss'ta da göstereyim sizlere. Yani bu haftalık boss takımları bayağı değişti. C P yakmada bende burada Adeline, Anhijin yok. Ama Anhijin yerine Hezo kullanıyorum. Asıl takım burada gördüğünüz gibi yeni hero'yu da eklemişler. Ben Ausin'le beraber Aniru, Dianmu, Indra neredeyse altı bin milyon vurmuş. O yüzden ufak bir açılım yapayım. Bakalım gelecek mi? Bir pitpa göreceğim sadece. Diğerlerini saklayacağım. Yeni festivalde açılım yapmak için saklayacağım diğerlerini. Liseden geldi. Hero'yu seçtik değil mi? Seçtik. Bu tur gelebilir. Patlattım. Yeni Epic'te gelseydi iyi olurdu. Evet. Yeni. Abi <laughs> geldin de Piti'yi düşemedik. Hiç beklemiyordum <laughs> gerçekten. Niye geldin ki ya? İstesem gelmez. Ronay ya da Adeline gelir diye düşünüyordum. Gelmedi. Pitimiz yine üçte kaldı. Neyse. Bir sarı taş bir sarı kitap aldık. Buradan da Piti'ye yüz elli var. Ee, garanti üç var. Aslında açılım yapabilirim. Yani devam edebilirim. Ama devam etmeyeceğim. Şimdilik burada bırakayım. Bu hero'yu da kasacağım. Dediğim gibi şu takımı kullanmak istiyorum. Kendi grubunda. Neredeydi?
Yani şu takımı burada grubunda kullanacağım. X beş yapmış adam direkt. Bu takımın aynısını yaparım ama eksiz olacak. Denerim. Bakarız. Size asıl şeyi göstereyim. Biliyorsunuz elimde O'Gradies vardı. O'Gradies'i sıfırladım. X iki Bari vardı. O'Gradies burada. X iki Bari'yi de sıfırladım. Onların yerine Mamello'yu kastım. Yani daha şu an çok eksiği var. Aurası bile takılı değil. Etki vuruşu vesaire düşük ama inanılmaz bir damage artışı sağladı. Hezonya'ya bile inanılmaz bir damage artışı sağladı. Ve ve Arena için hem de kendi grubu için Rebelli'yi kastım. Rebelli'de de sarı aura takacağım. Şimdilik aurası yok. Amblemini falan verdim. Bunu daha sonra belki tanıtırım. Arena'da bayağı güçlü bir hero çünkü. Saldırısı düşük şimdilik. Crit vuruş oranı, crit hasarı iyi. Daha lütuf da giydirmedim. Etki vuruşu da bir tık düşük. Etki vuruşu da biraz kasmam gerekiyor. Rebelli X beş yaptım. Artık O'Gradies'te işim kalmadığı için. Mamello'nun statları da şimdilik bu şekilde bayağı düşük. Yani ustalığı vesairesi. Bunda da aura yok daha. Aura yapmadım. Mamello'yu size göstereyim. Haftalık boss takımlarım bayağı değişti. Yani değişecek. Kanatan Gazap artık şu verimli zehri kullanmıyorum. Kullanmayacağım daha doğrusu. Daha yeni videodan önce ufak bir deneme yaptım. Burada Lucia vardı biliyorsunuz. Artık kanama takımı benim gözümde komple çöp oldu. Ya kanama ya zehir takımı. İkisinden biri kesinlikle çöp. Artık şimdilik bu şekilde vuruyorum. Buraya e, Adeline ve Anhijin gelirse Hezo ile Ben Austin çıkar. Ben de o takımın aynısını yaparım. Verimli zehir takımım yok artık. Şu üçlü dotu kullanmıyoruz. Kanatan Gazap da verimli zehirde dokuz yüz milyon falan vuruyordu burası. Kanatan Gazap da şöyle göstereyim sizlere. bin iki yüz vuruyor. Bayağı iyi oldu. Mamello çok güçlü. Gerçekten. Ee, Mamello'yu almanızı tavsiye ederim. Bir daha vuralım. Yani gördüğünüz gibi bin iki yüz milyon vuruyor. Hezonya'ya bakın. Hezonya Mamello sayesinde beş yüz elli milyon vuruyor. Yani Hezo'da bu damage <laughs> çok zor görülür. Bayağı memnun kaldım Mamello'dan. Daha eksikleri çok. Eksiklerini düzelteceğim. Yani Element Şehir'de Element Şehir'deki takımımı da göstereyim size.
Element Şehir'de yumurtayı gösterecektim sizlere. Pardon. Şu yumurta bir sonraki rotasyonda eksi iki olacak Mamello. Mamello'yu eksi üçe kadar giderim. Eksi üçten sonrasını artık düşünürüz. Yeni gelen hero'yu kasacağım. Yeni gelen hero'muz nerede? Şimdi Araki bulasın. Hiç beklemiyordum gerçekten. Tekte aldık ya. <laughs> Yani sevinmeli miyim, üzülmeli miyim bilmiyorum. Çünkü burada benim amacım aslında bu gelmeyecekti. Şunlardan birini alıp piti azaltacaktım ve bir ay sonra biliyorsunuz yeni festival gelecek. Yeni festival için garantiyi ikiye düşürecektim ama olmadı. Direkt e, Faxian geldi. Ondan da pişman mıyım değil miyim? Pişman değilim ya. Sonuçta haftalık boss takımında kullanacağım. Gerekli bir hero. Bunu da uyandırabiliyor muyuz? Şu an yok. Hiç yemimiz yok. Bir tane hero sıfırlayıp bunu kasacağım. Weasley'i sıfırlayabilirim. Weasley neredesin? Weasley'i ben hiçbir yerde kullanmıyorum artık. Weasley'i hiçbir yerde kullanmıyorum. Şu yeni gelen Epic'i kendi grubumda şimdilik kullanıyorum. O yüzden kalsın. Bu Weasley'i sıfırlayacağım galiba. Başka burada kullanmadığım, hiç kullanmadığım hero var mı? Yok. Yani alternatifi de pek yok. Weasley'i sıfırlayacağım. Weasley'i sıfırlayalım. Neredesin Weasley? Yani artık güle güle diyebiliriz sana. Hala emin değilim sıfırlayıp sıfırlamamak arasında ama galiba sıfırlayacağım. Çünkü kendi grubumda da takımım şu şekilde yirmi sekize kadar geldim. Lydia gelince direkt Weasley'i çıkardım buradan. Yani artık Kırmızı Kule'de oto takımımızı da değiştiririz. Kırmızı Kule'de normalde kullanıyordum Weasley'i. O Gradius'ı da kullanıyordum. Ama artık her şeyi değiştireceğiz burada da. Yani yeni gelen belki Epic'i kullanırız. Burada savunmacı çok bir hero kalmıyor ama önemli değil ya. Weasley'i sıfırlayacağım. Oraya bir çare buluruz. Şu Weasley'i sıfırlayayım. İki tane başa döndürmem kalmış. Evet, hayırlı olsun. Yeni gruptaki hero'yu kasmak için Weasley'i de sıfırladık. Ee, neredeydim? Faxian.
Yeni grubu da beşlemiş olduk bu arada. Daha diğer gruplarda eksiğim varken yeni grupta beş tane hero kasmış olacağım. Göremiyorum şu an hero'yu. Görebilen şurada. Tamam. Seni artık kasabiliriz. Listeyi, neyse listeyi şimdilik kalsın. Daha kullanmam diye sıfırladım onu açıkçası. Bunu da kasalım. Şimdi giydirmeyeceğim. Ne gerekiyormuş buna ona bakayım. yüz elli level yapayım. Giydirsem çok uzun olur video. Şunu da yüz elliye kasmış olduk. C P hız ustalık gerekiyor. Tek bir düşmana üç aşamada yüzde otuz beş hasar veriyor. Bunu niye böyle getirmişler ki? Bu book herhalde İngilizce. Türkçe olsaydı okurdum sizlere. Burada asıl amaç şu. İç kanaması, delilin iç kanaması hasarı. Bunlara çok sebat seti gerekiyor. Yani buna da büyük ihtimalle sebat seti gerekiyor. C P hız, ustalık istiyor. Ne giydireceğim inanın şimdilik bilmiyorum. Yani C P ustalık için sebat seti gerekiyor. Ama belki saldırı ustalık da giydirebilirim buna. Saldırı ustalık olursa daha rahat olur. Hız da gerekiyor bu hero'ya. Bunu büyük ihtimalle support olarak da kullanabilirim. Yani bilmiyorum, karar vereceğim. Şimdilik kalsın. Kitap da bir hero'ya basmalık kitabım var. Kitap da basmayacağım şimdilik. Şimdilik kalsın ya. Ellemeyeceğim. Yaptıklarımı gösterdim sizlere. Mamello çok güzel bir hero. Yani kesinlikle alınabilir. Tavsiye ediyorum. Daha hazır bile değil. Aurası bile yok. Çok güzel damage çıkarıyor. Nereid ve Hezonya var benim elimde. Onlara çok güzel damage attırdı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.